Durmuş olmamız lazım ya, bu kadar uzamaz mı orası? Mümkün değil yani.
Dört çekerde mi biliyordun?
Dört çekerde değilmiş lan araba.
O değildi.
Ben arabayı dört çekerde niye gitmiyor dedim, herhalde lastiklerin hepsi boşa çıktı. Bakmıyorum hiç oraya. Evet, mekan burası Kemal.
10 numara mekan.
Arabaya yaslan yan tarafına Kemal'cim ya. Şuradan.
Domatesleri falan yıkamamız lazım da. Sinekler aman vermiyor. Yumurtayı almayı unuttuğumuz için bugün yumurtasız menemen yapacağız. Akşama da inşallah sucuk ekmek. Bugün böyle telafi edeceğiz. Yarın çarşıya inip şehre inip kendimize yeni nevaleler alacağız tabii ki.
Tuzu az mı seviyorsun?
Çok tuzlu sevmem. Hele kamp gibi yerlerde çok su satır, çok su içirir. Tuz vücutta ödem yapar. O yüzden iyi değil.
Normalde soğanı söndürmemiz lazımdı ama bu soğan bürümcük soğan, arpacık soğanı seviyorum ben onu öyle. Biraz diri olması hoşuma gidiyor. Bu biraz zevk meselesi. Eyvah eyvah, bizim küp kırılmış. Bu kırılmış.
Güveç.
Güveç kırılmış, evet. Köy ekmeği halis, esmer ekmek.
Her yerde oluyor mu?
Yok, her yerde olmaz. Köylük yerlerde olur. Bu ne menemen oldu, ne yani sebzeli bir şey oldu yani. Ama lezzetli oldu.
Ama sen yumurtalı tercih edersin değil mi abi?
Aslında sabah erkenden yaylanın düzlüklerine çıksak mantar toplarız. Güzel mantar olur.
Sabah toplamak gerekiyor değil mi?
Tabii.
Vallahi hiç fena değil. Hatta yumurtalıya göre bir tık daha güzel diyeceğim sanki.
Tabii ki. Bildiğin sebze. Bir saat sonra bizi burada sinekler haşlar. Kasap sucuğumuzu keselim.
Biraz fazla acıktı.
Açık hava acıktırıyor.
Ayağına banalım değil mi? Şöyle oh mis.
Mersin'de de yapıyorlar. Campingçiler ilk önce banıyor. Şey,
Bizi gece bunlar yiyecek, hımhış edecek. Görüyor musun sivrilerin büyüklüğünü? Kemal'cim, çayımızı içeriz, toplanırız.
çünkü sinekler bastıracak.
Toplanıyoruz ha. Kaldır.